Mı abi sizinle?
Ya ben ne konuşayım? Zaten adamlar dedi ki verin oyu uçuralım. Verdik oyu uçtular. Yeter. İşte nereye uçtuk biliyor musun?
Nereye uçtuk abi?
Cehenneme. Yani elbette cennet uçacak halin yok bu sıkıntılarla. Onu demek istiyorum.
Konuşsak ne olacak?
Yani verin oyu diyor, uçuralım. Verdiler oyu, uçtular. Şimdi de üstünü de kapattık.
Konuşalım abla.
Ne konuşacağız? Konuşacak bir şey yok ki.
Ekonomik gidişattan memnun musunuz?
Hiç memnun değiliz. Nasıl memnun olalım böyle? Nasıl memnun olalım?
Biraz önce bir abiyle konuştum.
Asgari ücreti.
Abartıyorlar diyor.
Abartıyorlar mı? O herhalde tuzu kuru.
Bakın ben, ben market çalışanıyım.
O besleniyordur bir yerden.
Ee, aynen ben market çalışanıyım.
O yüzden kurudur onun tuzu.
İsmini vermeyeceğim. Ee, her akşam yüz altmış kalem ürünün fiyatlarını değişiyor. on iki doksanlık ürün yirmi beş lira oluyor. Ee, on beş liralık pirinç otuz lira oluyor. Yani ben bile en basit öğrencilerin yediği çiğ köfteler bile, yani o bir kırk beşlik çiğ köfte oldu üç lira.
Dolar dolar dediler.
Öğrenciler beş lira, bir ayran bir çiğ köfteyi beş liraya alıyorlardı. Yani artık etiket takarken üzüle üzüle takıyorum. Müşteriler bize isyan ediyorlar. Diyorum ki hani bizim suçumuz ne? Tamam diyor, siz de haklısınız ama biz ne yapalım? Yani etiketleri değiştiriyoruz ama nasıl değiştirdiğimizi gerçekten biz biliriz yani. Bir market çalışanı olarak biz bile isyan ediyoruz. Yani gerçekten artık yerlerdeyiz yani.
Millet aç kalsın.
Gerçekten alım gücü sıfır. Yani insanlar artık zorla kredi kartlarına yükleniyorlar. İyiyiz, abartıyorlar diyorlar ama neyi abartıyorlar? Neyi abartıyorlar?
Çöplerden, çöplerden. Geçen gün çöpten amca biber çıkardı.
Evet.
Biberi üstüne böyle sürdü sürdü poşete koydu götürdü evine.
Neresi abartılıyor yani? Hiç görmüyorlar.
Onu gören yok.
Gerçekten görmüyorlar yani. Daha diyecek hiçbir şey yok.
Daha ne diyelim?
Gerçekten yaşayan biliyor.
Allah Allah herkese yardımcı olsun.
Evet.
Bu durum ne zamana kadar devam edecek abla?
Aynen.
Ne zaman devam edecek artık bilemiyorum.
Hiç bir gram akıllanmayacaklar.
Bilemiyorum.
Bir gram akıllanmayacaklar. Böyle zamlar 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 devam. Hiç kimse sesini de çıkartmıyor.
Gitgide millet açlıktan ölecek gidecek. Ne yapalım? Daha ne yapalım? Elimizde bir şey yok.
Aynen öyle.
Neyse.
Yapacağımız başka hiçbir şey yok yani.
Neyse size kolay gelsin.
Sesimizi çıkartmak zorundayız. Başka da bir şey yapamayız yani. Sessiz kaldıkça daha fazla bindiriyorlar.
Herkes bize desin, belki her şey indirir biraz. Bize de yazık. He? Çay toplarız, gübre kaç lira? Bir ton gübre on beş milyar dediler geçen de.
Biz Karadenizliyiz.
Alamayız, vuramayız.
Evet.
Ne toplayacağız, ne alacağız? Ne yapalım?
O kadar çile çekerek çay topluyoruz mesela.
Elimizde bir şey yok.
Çaykur bize etmediği çile kalmıyor. Çaylara kota koyuyorlar, çaylarımızı almıyorlar. Yani aynen özel sektöre teşvik ediyorlar.
Özel, özel firmalar
Özel sektör Çaykur üç liradan alıyorsa özel sektör bir liradan alıyor.
nasıl olsa
Düşünün insanları nelere teşvik ediyorlar.
nasıl olsa ellerinde çürüyecek diyor özel sektör. Verecekler bize mecburuz, mecburlar diyor.
Bana vermek zorundalar diyor. Veriyorlar.
Bir şey sorabilir miyim abla? Daha önce oy verdiniz mi AK Parti'ye?
Hiç vermedim.
Hayır.
Genelde Rize tarafı.
Yok, hayır. Artvin zaten solun kalesi derler Artvin için. Ee, daha çok Rize tarafı. Biz Artvin Hopalıyız. Daha çok Rize tarafı o şekildedir. Onun da Rize'nin de Fındıklı ilçesi dahil. Yani hariç pardon diyeyim. Ama Hopa'da nadirdir. Yani bir Hopalı'ya sen AK Parti'ye oy verdin mi deseniz sizi kovalarlar, öyle söyleyeyim. <laughs> <laughs> Aynen. Yani diyeceklerimiz bu kadar. İnşallah sesimiz olursunuz. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim.
Zaten AK Parti'ye oy verenle Allah hesap soracak. Niye hırsızları daha ayakta tutuyorsunuz diye. Bunu, bunu Allah soracak yani.
Kolay gelsin.
Biz soramıyorsak Allah mutlaka soracak. O oy verenlere soracak. Oyunla ayakta tutuyorsun, halen ülkeyi soyduruyorsun diyor. Ben olsam utanırım, biraz yüzüm kızarır. Ama onlar da hiç utana, her şeyleri yalan. Her şeyi yalan, her şeyi yalan. Hükümetin hiçbir doğru söylediği lafı yok. Hepsi yalan. Bu şeye dövize çevirdi paraları. Belki ilk üç ay ödeyecek. Ondan sonra üçüncü ay nasıl Merkez Bankası'nı bitirdiyse hazineyi de bitirecek. Ondan sonra ödemiyorum diyecek. Milleti kandırdılar yani.
E ne konuşacağız yavrum? Durumu görüyorsun. Durumu görüyorsun ya. üç lira dört lira e, maaş veriyor. Diyor ki hem kira ver, hem çocuklarını yedir içir, okulunun ihtiyacını. Bunların hangisini verelim, yapalım? Hangisini yapalım? Bir e, peynir kilosu olmuş yüz lira. Çocuğa peynir yediremiyorsun. Süt içiremiyorsun. Sonra ekmek ekmek yediriyorsun. Ne oluyor? Kafası çalışmıyor. Kafası çalışmadığı için sorgulayamıyor. Sorgulamadığı için de ne oluyor? Yine AK Parti'ye oyu veriyor. Neden? Çünkü beyni çalışmıyor. Onlar da bunu istiyor zaten. Onlar da bunu istiyor. Nasıl geçineceğiz? Sen bana söyle ya. O kadar parayla nasıl geçineceğiz yavrum? Diyor ki sen e, Avrupa'dakiler gibi tatile çıkma. Kesinlikle. Affedersin, hayvan gibi işe git eve gel. İşe git eve gel. Hayvan gibi yaşa. İnsan gibi yaşama. İnsan hakları yok. Ne yapacağım? Ne yapacağım sen söyle. Bak şimdi geldim, cebimde dolmuş parası yok. Yazık, günah değil mi insanlara yavrum? Neden dolmuş parasını, e, yemek içmeyi, ev kirasını, çocukların masrafını koy, koymuyor da öyle şey yapmıyor? Niye onlar bu son derece e, ay, aylık giderlerine bir baksınlar? Aylık mutfak giderlerine onlar bir baksınlar. Sonra bizim mutfak giderlerimize bir baksınlar. Hangisi doğru? Hangisi doğru? Biz hiç, hiç insan gibi yaşamayalım mı? Hiçbir tatile çıkmayalım mı? Onlar her zaman bir tatil. Hadi biz beş yıldızlı tatile değil, iki yıldızlı tatile gidemiyoruz ya. Böyle bir şey olur mu kızım ya? Yazık, günah değil mi insanlara? Yemeyin, içmeyin diyor. İşe gidin, gelin. İşe gidin, gelin. Cebinizde para olmasın. Zar zor o gün böyle ekmek kuru bir şeyler yiyin, yatın, kalkın, işe gidin, gelin. Bu insanca yaşamak değil. Bu insanca yaşamak değil. Bunu diyorum ben. Başka kimseye bir şey demiyorum kimseye. Böyle bir şey olamaz ya. Gelsinler bir görsünler ya. İnsanlar nasıl? Bak bitti, bir kira olmuş iki En düşük ya en düşük, en varoş yerde iki bin lira para kira olmuş. Nasıl geçinsinler yavrum? Nasıl dört bin küsürle geçirsinler? beş, beş alsa dahi nasıl geçinsin? Çocuğu ya, çocuğuna ya nasıl bir mont alsın, nasıl bir şey alsın? Yok diyor simit ekmek ye diyor. Çıkıyor birisi diyor simit ye. Simit yemekle olmuyor. Çocuğa ayakkabı alamıyor, montunu alamıyor, şey, kıyafetini alamıyor. Ne yapsın bu insan? Ne kadar kötü. Ama insanlara hayret ediyorum, iyi diyor. Ya çünkü e, öyle yaşamayı seviyor. Ezik yaşamayı seviyor. Nasıl ezik yaşamayı? İşe git, eve gel. İşe git, eve gel. Bu insanca yaşamak değil. Teşekkür ederim.
Peki abla bu durum ne zamana kadar devam eder?
Şu ezik insanların aklı başına gelince iş biter. Akıl başına gelecek. Diyecek ki ya benim insan haklarım var ya. Hani insan haklarım benim? Ben işe gidip eve geliyorum, işe gidip eve geliyorum, işe gidip eve geliyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Bu insanca yaşamak değil ki.
Sizce bunu neden onlar kabul etmiyor abla? Bazı kesim vatandaşlarımız.
Onu bilmiyorum. Onu ben de şaşırıyorum zaten.
Ben bir abi dedim ki insanlar et alamıyor dedim. Yurt dışından gelmiş abi. Et alamıyor insanlar dedim. Abartıyorlar diyor.
Niye? Neden? Neden? Çünkü orada euro ile çalışıyor o. Euro ile çalıştığı için mesela bir doları, orada bir dolar, affedersin tuvalete gidiyorsun bir dolar veriyorsun değil mi? Onlar öyle yani bizim bir liramız gibidir onların bir doları. Burada geliyor bir dolar bozuyor, bakıyor aa, on üç lira. on üç liraya bir şey alabiliyor. Kaç tane simit geliyor? üç dört tane. Gördün mü? Onlar burada çok keyifli, rahat. Geliyor adam mesela bir doları bir bozuyor bir trilyon. Şaşırıp kalıyor. Aa diyor ne kadar çok para etti diyor. Şoka uğruyor. Burada tabii ki onun için refah bir yaşam olmuş oluyor o anda.
Buradaki vatandaşlarımız da var abla genelde söyleyenler. Ben burada sürekli röportaj yapıyorum.
Doğru söylüyorsun ama onlar işte bilemiyorum. Onların o beyni nasıl çalışıyor? Nasıl e, insanca yaşamayı seçmiyorlar? İnsan haklarını nasıl, ben insanım, bana bu insan hakkımı, hakkımı bana vermesi gerekiyor demiyor. Neden demiyor? Sorgulamıyor. Çünkü sorgulama bitmiş. Neden bitmiş? Neden insanların kafası almıyor? Onu da bilmiyorum. Herhalde ekmek yiye yiye. Ben ona bağlıyorum. Çünkü çok ekmek yiyor. E, ekmek, ekmek yiye yiye, ekmek yiye. Çünkü ne? Ekmeğe muhtaç ediyor. Çünkü beyin e, vitaminle çalışır, beslenmeyle çalışır, proteinle çalışır, bol meyveyle çalışır. Bunların hepsini alamıyorlar ki. Ekmek yiyor, ekmek ye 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 ye. Beyin ne oluyor? Beyin küçülüyor. Beyin küçüldüğü için herhalde onun için çalışmıyor kafaları. Vallahi ben de bilmiyorum. Hadi bye bye.
Memnun değiliz. Değiliz.
Ekmek almışsınız abi. Üç tane ekmek. Ne kadar aldınız?
Halk ekmekten aldım. altı lira. Üç tanesi. Yalnız şey de var. Yani bunu değerlendirme olayı çok şey. Akıllıca değerlendirmek lazım. Yani muhalif partilerin Ee, terör gruplarıyla birlikte olmaması lazım. Anlatabiliyor muyum?
Kim oluyor abi?
E onu herkes biliyor. Onu adlandırmaya, söylemeye ne hacet var? Bilinmiyor mu? Yani iktidarın dışında, anladın mı? Muhalefet olacaklar halka inmiyor. Terör gruplarıyla oturup kalkıyorlar. Tamam mı? Halk da bunları istemiyor yani. İstemez de yani. yirmi senedir iktidar olamıyorlar.
Bir kanıtımız var mı abi?
Niye olamıyorlar?
Bir kanıtımız var mı?
Basında hep görmüyor musunuz? Kandil'den yönetiyorlar muhalefet, muhalifleri. Hayır deyin diyorlar, hayır diyorlar. Miting yapın diyorlar, miting yapıyorlar. Ne yapıyor bu halk, kime güvenecek?
Kim yapıyor mitingi?
Kim güvenecek?
Hocam kim yapıyor mitingi?
Yapan yapıyor.
Kim yapıyor?
Yapan yapıyor.
Ay kim terörle el ele geziyor?
Kim mi geziyor?
Kim geziyor? Sana onu soruyorum.
<laughs> Devlet mi geziyor?
Kanıtın var mı? Ya ayıptır ya.
Devlet mi geziyor?
Ayıptır ama ya.
Devlet mi geziyor?
Ayıptır ama.
Soruyorum sana, devlet mi geziyor?
Çok ayıp.
Biz bu vatana askerlik yaptık.
Bak devlet, bak devlet.
Devlet mi geziyor?
Onlar yapmadı mı?
Ya abi bak, ben dağdan bahsediyorum.
Ya ya dağ, dağdaki adam şimdi bak
Dağ muhatap alıyorlar, olmuyor diyorum. Ben dağı muhatap almıyorum. Alanları kınıyorum.
ülkeyi, ülkeyi sen mi yönetiyorsun?
Bitti.
Ben mi yönetiyorum?
Ben vatandaşım ya.
Tamam sen mi ben mi?
Bana niye uzatıldı bu?
Tamam ben de diyorum ki sen mi yönetiyorsun ben mi yönetiyorum? Değil değil mi?
Ben de diyorum ki, ben sana bir şey, birileri yok, devlet var ya, devlet yönetiyor da ülkeyi kardeşim.
Başımızda birileri var. Şimdi bu ülke abi devlet başka bir şey, devlet başka bir şey ya.
Devlet farklı, hükümet farklı abi.
Ya arkadaş, devlet dediğin sen ben değil miyiz?
Devlet Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir.
Bir dakika abi, sanki biz bilmiyoruz.
Anladın mı? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir.
Yöneten kim? Yöneten kim? Yöneten kim?
İşte bana yöneticileri söyle. Bana deme ki devlet.
Ben de diyorum ki yöneticiler ne yani?
Ayıp ediyorsunuz ama yani gerçek devlete bak, devlete şu anda devleti sen aldın terörle kol kola yaptın ya, çok ayıp ya.
Bir dakika abi, devlet. Abi bayrağa saygı duymayan, İstiklal Marşı'nda ayağa kalkmayanla mı beraber olacağım Atatürk dururken ya?
Abi gözünü seveyim yapmayın, gözünüzü seveyim ya.
Konuşturmayın ya. Atatürk dururken, onun ilkeleri dururken ben ne işim var?
Kim Atatürk'ün ilkelerini kim ayaklar altına aldı bu ülkede?
Ne?
Kim aldı ayaklar altına?
İstiklal Marşı'na kim kalkmıyor ya?
Kim kalkmıyordu?
He?
Kim kalkmıyor?
Mecliste kim kalkmıyor diyorsa onlarla birlikte olmayacaksın.
Kim kalkmıyordu? Sen söyle amcam.
Andımız okunmuyor abi artık. Buna ne diyorsunuz?
Okunuyor. Nerede okunmuyor ya?
Okunmuyor.
Okullardan duyuyoruz, okunuyor. Niye okunmuyor? Bizim torunları getirip getiriyor.
Nerede oku? Sen hangi okulda görüyorsun? Ben ben eğitmenim ya. Sen hangi okulda görüyorsun?
Nerede okunmuyor ya?
Hangi okullarda andım okunuyor ya?
Nasıl okunmuyor ya? Cuma günleri paydosa girerken nasıl okunmuyor ya?
Ya yapmayın kurban olayım. Bilip bilmeden konuşuyorsunuz amcacığım ya. Yapmayın ya. Bak yaşın başını almışsın. Yazıktır yani, günahtır.
Nedir hayırdır ya? Vatandaş şey miyiz?
Çocukların var senin bak.
İlticacı mı görevi?
Çocuklarına güzel bir ülke bırak. Güzel bak bir gelecek bırak.
Ben de ben ben sana bir şey diyorum sayın abi.
Bak sen hemen tuttun yok terör yok. Ya bunlar bunlar bir şey ya.
Sen de buraya görüşünü anlat.
Safsata abicim ya.
Ben görüşümü söylüyorum.
Safsata ya.
Saygı duyacağım. Sen de bana saygı.
Ayıp ama.
Hayır hayır olur mu?
Ama bak sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Devletle
Bak ötekileştiriyorsun bu ülkede.
hayır etmem.
Bu adam ötekileşiyor, o ötekileşiyor.
Ben
Ya bak biz kardeşiz. Biz biz Türkiye Cumhuriyeti bak biz Türkiye.
ben Kürt'ten bahsetmedim. O benim canım ciğerim. Ben P K K'dan bahsettim.
Ya abi P K K bu ülkeye girebiliyorsa ülkeyi kim yönetiyor ya?
Bununla
Madem P K K ülkeye giriyor. Sen öyle diyorsun. Kol kola diyorsun. Şimdi bunu bu ülkeyi ben yönetmiyorum. Askeri ben değilim, savcısı ben değilim, polisi ben değilim, cumhurbaşkanı ben değilim, bakan değilim, İçişleri Bakanı değilim. Değilim abi, ben halktan senin gibi bir vatandaşım ya. Bir vatandaşım. Şimdi bu ülkeye eğer ki o tür senin dediğin gibi o nalet olası ismini bahsettiğin şeyler var ya, o pislikler bu ülkeye giriyorsa kim sokuyor bu ülkeye bunları?
abi oradan beyan ediyor adam.
Kim yönetiyor abi?
Bir araya gelin diyor.
Abi kim yönetiyor?
Bizim güdümümüzdesiniz diyor.
Bak şimdi yanlış anlama, Antalya valisi istemezse, Antalya valisi istemezse bu kız burada röportaj yapabilir mi?
Bizsiz yapamazsınız diyor. Yani bunları şimdi dinlendirmeyelim mi?
Yapamaz.
Bitti yani, bu kadar net ya.
Abi buradan yapmıyor adam.
Bak bu kadar net.
Adam olduğu yerden yapıyor abi, olduğu yerden.
Ben burada konuşamam. Antalya valisi eğer izin vermezse ben burada konuşamam.
Oradan yapıyor abi, oradan.
Bak sinek, bak sinek uçamaz ya burada. Bak bu ülkede, bak şuna emin ol.
Zaten uçmuyor abi.
Bak Türkiye Cumhuriyeti o kadar büyük ki.
Zaten uçmuyor. Tamam.
Bak Türkiye Cumhuriyeti'nde hükümetler, bak hükümet demiyorum, hükümetler istemediği sürece o ülkede ya sivrisinek var ya, sivrisinek bulamazsın. Olmuştu fark ederseniz. Anlatabildim mi?
Hükümetler hiçbir şey yapamaz. Halkın aydın olması lazım. E o zaman geldi adam sana her şeyi yaptırır. Kendi istediklerini yaptırır. Ama halk aydın olursa o şimdi bak her tarafta zam zamlar oldu değil mi bütün ülkelerde?
Yaşın kaç?
Danimarka'da herkes halk çıkıyor meydana, niye zam yaptın değil mi?
Ben de diyorum ki
sekseni bilin, doksanı bilin. Terör gelemezse terör nasıl gelir? İçinde olursa gelir.
Abiciğim bak ben, ben anlatamıyorum. Ben diyorum ki bakın.
Doğru mu?
içeride yandaşı olursa gelir.
İçinde olursa gelir.
Bak güzel abi.
Ben Malatyalıyım bak kardeş.
Bak güzel. Ya Malatyalı olabilirsin.
Tamam mı? Ben buraya çalışmaya gelmişim.
Ya abi ben Malatya, Diyarbakır, yani Van, Kars, Tatvan, bunlar hepsi bizim ülkemiz ya.
Örnek. Öteki anlamadın sen demek istediğimi ya. O zaman seni, seni aday göstererek abi.
Burası bizim coğrafyamız ya.
Sen aday göstererek.
Ben ben Karslı'yı ayrı görüp de Antalyalı'yı ayrı görmüyorum. Ben herkese bir nazardan bakıyorum. İnsan olarak bakıyorum ya. Abicim insan olarak bakarız birbirimize. Yani ben sana bir abim, bir babam gibi bakayım. Sen bana bir evladın gibi bak ya.
Nasıl baktım ki ben?
Birbirimizi ötekileştirmeyelim.
Ne dedim ki ben?
Bakın önce ne biliyor musun?
Terörü, terörü boş
Bizim
E bak bir dakika bak.
ver.
önceki...
Sen
Başımızdaki belayı bakalım biz. Başımızdaki belayı. İşsizlik, işsizlik, parasızlık,
bir dakika bak.
Ha bunu konuşalım.
parasızlık bunları konuşun siz.
E onlar
Ben de diyorum
Niye, niye?
da kim yapıyor? Onları da yönetenler yapıyor canım.
He?
Zora geldiğimiz zaman, güzel abicim, zora geldiğimiz zaman bakın, bak herkes gelip geçicidir ya.
Onlar yönet, onlar, onlar yapıyor zaten. Yöneten onlar. Bizi bu hale sokan onlar.
Bak bu dünya Kanuni Sultan Süleyman'a kalmamış.
Halen
bak abim. Az bir dakika abim.
Allah Allah.
Bir saniye abi, size de söz vereyim.
Az bir dakika.
Bu dünya, bu dünya Ehl-i Beyt'e kalmamış.
Biz yanlış bir şey mi dedik dayı?
Bu dünya, bak ben bir şey söyleyeyim abime.
He, ben
Yani şimdi bak biz ne yapalım biliyor musun? Biz ekonomiyi nasıl düzeltiriz, nasıl çalışırız, iş sahalarımızı nasıl genişletiriz, çoluk çocuklarımızı nasıl okutabiliriz? Biz bunları konuşalım. Yani o abi bu ülkenin bak terör sorunu vardır.
tamam bunları konuşalım. Biz ne dedik abi?
Yok demiyorum, bak vardır.
Ben de bunu konuşuyorum.
Ama bunun başına kim gelir biliyor musun? Bu ülkeyi kim yönetiyorsa onlar gelecek. C H P ise C H P, AK Parti ise AK Parti, H D P ise H D P, M H P ise M H P. Kimse abi. Kimse onlar.
H D P nasıl gelecek abi? Bayrağıma saygı duymaz, İstiklal Marşı'na ayağa kalkmaz.
Abi bayrağına saygı duymuyor zaten şerefsizdir.
Ben bununla mı?
Bak şimdi.
Ama yani gerçek o.
Zaten şerefsizdir.
İş yürüyüşü diyen onlar, Atatürkçüyüz diyoruz.
Bak abicim kurban olduğum bak.
Bir dakika abi, bir dakika sakin ol, bir dinle beni.
Çocuğun zaten sana sorduğu olay da hani ekonomiyi soruyor, sen götürdün insanları hemen terörle yol yola verdin, kurban olayım ya.
Ben cevap veriyorum. Ben de diyorum ki, ben de ne diyorum? Madem öyle diyorum, terörist olmamış partilerle birlikte olalım. Ben de onu diyorum.
Abi ay tamam ha, kim terörist olmuş ya?
Kötü bir şey demiyorum. Nasıl olmamış abi?
Kim olmuş abi?
Ya işte dönüyorum bana kim olmuş diyorsun.
Neyini görmüşsünüz abi? Kurban olayım yapmayın ya. Terör şimdi ben konuş bak ben o tür şeylere girmek istemiyorum. Ben şunu söylerim sana.
Ben de girmek istemiyorum ama gerçek bu.
Derim ki sınırdan geldikleri dönemi hatırlayın derim.
İçeridekilerden uğraşıyoruz abi biz.
Başka bir şey demem size.
Bir şey sorabilir miyim abi? T R T'ye Abdullah Öcalan'ın kardeşini kim çıkardı?
İçeridekilerden uğraşıyoruz. Neyin?
T R T'ye.
Kim çıkardı?
Ne yaptı orada? P K K'yı mı övdü sence?
Evet.
Bir dakika, bir dakika, bir
Kim çıkardı?
Apo'nun mektubunu okudu, evet.
dakika. P K K'yı mı övdü? Bir dakika.
Kırmızı bültenle aranıyor arkadaşım yani. Öyle şey olur mu?
P K K'yı mı övdü?
Şimdi senin küçük bir suçun olmuş olsa.
Getirin bana. YouTube'dan getirin, övdüğünü getirin.
Çadır mahkemelerini kim kurdu dayı? Sen onu söyle önce. Çadır mahkemelerini kim kurdu? Ne demek kuracaksın? Madem sen terörü kınıyorsan onu da kurmayacaksın.
Devlet bu kardeşim. Kurarda
Sen terör şey yapmayacaksın. Boş konuşma.
bu devlet, devlet.
Devlet değil, hükümet.
Devlet.
Devlet benim. Devlet benim. Tamam mı? O hükümet. O gelip gidici.
Yöneten de hükümet.
O gelip gidici. Öyle boş konuşma sen.
Ya abi devleti yönetiyor. Seninki de boş konuşmak ya. Devleti yönetiyor, devleti. Bugün dediği yapılıyor. Bugün dediği yapılıyor. Sen de muhalif olarak onlarla olmayacaksın.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Atatürk iki milyar nüfusuyla, bak iki milyar nüfusuyla ne yapıyor?
Elini öpeyim. Sen benden büyüksün bak. Bak elini öpeyim seni. Sen benden büyüksün.
Dünya, sen, ben seni bak başka bir şey diyorum.
Ben abime bir şey söyleyeyim. Bak abi.
Ne yapıyor? Üretiyor.
O başka bu başka diyorsunuz ya.
Ben de diyorum üretelim kardeşim. Bunda bir şey yok ki.
Yapmayın ya.
Kim istemez üretmeyi?
Ya vallahi yap.
Söyle.
Abi niye üretmiyoruz o zaman?
İşte ben de onu diyorum.
E niye fabrikalarımız gitti abi?
Üretelim.
Ne üreteceksin? Sümer Bank'ın gitti, şekerin gitti. Ya kalmadı yani. Hiçbir şeyin kalmadı ki.
Hepsi Katarlara satmışlar. Ne kalmış?
Hepsi kalmadı. Senin şu liman var ya.
Ha? Ha?
Şu liman var ya gördüğün. Ora bile gitti ya. Haberin var mı senin? Yok abi. Sen haberin yok.
Orada gitmiş.
Her şey lay lay lon bakıyorsun.
Vallahi gitmiş.
Bakmayın. Bak bu ülke senin, bu ülke benim, bu ülke bu kızın, bu ülke bu amcanın, bu ülke bu adamın.
Hepsi gitti. Tabii.
Zamanında
Bu
Türkiye Cumhuriyeti'nin
Zonguldak Fransızların
topraklarda
vatandaşıyız.
Fransızların elindeydi, işgaldeydik. Ne yaptı Atatürk?
abi ne yaptı abi? Ata, zaten Atatürk yaptı ne yaptıysa.
Def etti. Bak def etti. Ne yaptı? Türk insanlarına iş alanı açtı.
Bak bu ülkeye başka bir Atatürk gelmez zaten. Bak.
Bize Atatürk lazım.
Bak bu ülkeye başka bir Atatürk gelmez zaten.
Ben sana söyleyeyim. Bize Atatürk lazım.
Anladın mı?
Değil mi?
Atatürk, ama Atatürk'ün resimlerini kaldırın. Gidin belediye binalarının çoğunda Atatürk'ün resmi yok ya.
Ya kardeşim o kaldırdıysa biz koyarız. Seninki de iş yani.
Bir şey soracağım abi. Atatürk'e hakaret edenler hani genel bir ceza alıyor mu? Görüyor musunuz?
Vallahi ben etmiyorum. Edeni de bir mahkemelerde.
Edenler alıyor mu ceza?
Bilemem ben. Mahkemenin dosyaları elimde değil. Nereden bilirim yani?
Mesela benim eşim, benim eşim böyle mikrofon tuttuğu için şu an ev hapsinde. Şu an ev hapsinde benim eşim.
Bilemem diyorum.
Benim böyle halka mikrofon uzattığı için.
Yaşamadım biliyorum. Doğrudur. Bilemiyorum diyorum.
Çocuk ne yapmış? Hiçbir şey.
Bilmiyorum.
Bu kız ne yapıyor? Kötü bir şey mi yapıyor?
Oradan bir haber.
Sen bu, bu sana bunu konuşturmasa sen kendini ifade edemezsin.
Ya arkadaş ben de diyorum ki ondan bilgim yok. Ben ben de diyorum ki ben de diyorum ki her zorluğun altında Atatürk'le çıkmışsak onunla devam
Ben ifade edemem, o edemez.
Ne olacak sonumuz dayı?
edeceğiz.
Abi altından çıkalım. Çık, çıkmayalım demiyor ama böyle çıkamayız.
Düşüncelerle diyorum hayat.
Böyle çıkamayız ya.
Satmış nasıl ne alacağım? Mazot on üç lira. Ne yapacaksın?
Bu düşünceleri iktidar yapacağız.
He?
Başka türlü olmaz.
Nasıl nasıl yapacağız?
Onu diyorum. Nasıl mı yapacaksın?
Bundan sonra gelen iktidar nasıl yapacak?
Çok seslilik.
Bundan sonra gelen iktidar bu borcu nasıl yapacak?
O iktidarın düşüncesi abi. O iktidarın düşüncesi.
He?
Bu düşünceyle yapacak. Atatürk'ün ilkeleriyle ayağa kalkacak. Başka mümkünatı yok.
Ama Atatürk'ün ilkeleri bitti.
Nasıl bitti abi?
Bitti abi ya. Bitti ya. Kim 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 ne yapıyor şu anda?
Ya abi ben onunla düzeltelim demiyorum. Biz düzeltelim biz. Biz bu düşüncelerle düzel düzeltelim diyorum.
Keşke, keşke, keşke düzeltebilsek.
Ekonomi ekonomi
Yaparız, yaparız.
Sen ki daha konuş, seni alıp ele nasıl sen de ev hapsine alıyorlar mı almıyorlar mı?
bak.
Ben de kendim hiç görmüyorum. Yaparız diyorum. İsteyelim yaparız.
Teşekkür ederim abi. Ben size mikrofon uzatmak istiyorum.
Türk olmak kolay iş değil yani. Yaparız.
Ekonomik gidişattan memnun musunuz?
Yok, memnun değiliz.
Neden?
E yok ki bir şey piyasada. Neden memnun olacağız? Ha? Nasıl olacağız? Mazot on üç lira. Nasıl yapacağız? Tüp gitmiş on liraya. Araba binemiyorsun. Bir araba alamıyorsun. Nasıl yapacaksın? Sen söyle. Nasıl yapacaksın? Nasıl olacak milletin hali?
Abi bazı vatandaşlarımız iyi diyor durum.
Nasıl iyi mesela? Hangi vatandaş diyor iyi?
Ben burada soruyorum, iyi diyor durum.
Kim diyor iyi?
Abartıyorlar diyor.
E hangisi iyi? Hangi vatandaş diyor ki durum iyi? Gelsin de desin ki durum iyi. Nasıl iyi? Ha? Durum nasıl iyi olacak? Bataktayız ya. Ne iyisi? Adam inşaat yapıyor. Biz de inşaatçıyız. Yapamıyor adam. Demirin tonu geçen sene üç buçuk T L, bu sene on altı T L. Nasıl yapacaksın? Ha? Bir daire geçen sene üç yüz liraydı. Bu sene olmuş bir, bu sabah gittik. Sinan kaç dedi adam? bin sekiz yüz değil mi? bir milyon sekiz yüz varsaklarda. Daire bir milyon sekiz yüz varsaklarda. He? Niçin pahalanmış? Demir on altı lira. Beton olmuş beş yüz lira mikaf. Nasıl yapacaksın inşaat? Ya her şey başına almış gidiyor. Nasıl yapacaksın? Ha?
Bu durum ne zamana kadar devam eder abi?
Ya biz onu bilemez. Bunu bu hükümet biliyor durum nasıl olacağını. Biz nereden biliriz? Bize nasıl olacak bizim? Millet gerçekten perişan yani.
Buradan sizi duyuyorlarsa bir şey söylemek.
Hayır yani ben ne söyleyeceğim? Ben diyorum inşallah iyi olur. İnşallah iyi bir yere varırız ama bakalım önümüzdeki seçimlerde nasıl olacak?
Seçimde bir değişim olur mu abi?
Vallahi bu gidişatla giderse <laughs> olacak seçimde. Tabii olacak yani. Niye olmaz? E tabii millete bağlı yani. Millet görüyorsa, duyuyorsa, e, yani bu şeyleri görüyorsa e tabii ki bir şeyler yapmaları lazım.
Dedi söylemeye gerek yoktu. Herkes biliyor ne oldukları, ben de sen de iyi biliyor.
Ya tabii canım yani batak.
Biliyorlar mıdır abi?
Tabii bilmeyen, bilmeyen bir insan varsa söylesinler.
Geçen bakan bak
Şu kadar çocuğun ne Türkiye ne hala geldikleri ben de sen de iyi biliyor. Hiç söylemeye gerek yok.
bak bakan
Var abi, bazı vatandaşlarımız memnun, bazı vatandaşlarımız memnun.
Ha? Ben inanmıyorum Türkiye'de memnun olanlar hiç kimse yok. Kim konuşsa yalan konuşuyor.
Neden yalan konuşuyorlar abi peki?
Ya da ne hala geldi, ekonomik ne olmuş, zam ne oldu, şeker ne oldu, beton ne oldu, şeker ne oldu, çay ne oldu.
arkadaş korucu bak güvenlik korucusu, emek güvenlik korucusu.
Ben yirmi beş sene devlete hizmet ettim. Aldığım maaş iki buçuk milyon. Burada verdiğim kira iki milyon.